ELAZIĞ'DA İKİ OTOMOBİLİN ÇARPIŞMASI SONUCU MEYDANA GELEN TRAFİK KAZASINDA BİR KİŞİ YARALANDI.
Elazığ'da meydana gelen kazada bir kişi yaralandı. Kaza Merkez Cumhuriyet Mahallesi Korgeneral Hulusi Sayın Caddesi'nde yaşandı. İddialara göre bir otomobille başka bir otomobil çarpıştı. Kazada bir kişi yaralandı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı olay yerinde yapılan ilk müdahalelerinin ardından ambulansla Fırat Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.